Bugün Ayhoş'la birlikteyiz. Sözü Ayhoş'a bırakıyorum.
Vay efendim, vay vay vay. Hepiniz hoş geldiniz. Sen ne gülüyorsun lan kırı? Efendim, e, Sayın Zeki Müren Sanat Güneşimiz de buradaymış. Hoş geldiniz efendim. Efendim hoş bulduk. Naçizane anneciğime sordum. Üç yıldır alo kullandığını, çamaşırların daha parlak olduğunu söyledi efendim. Değil mi Cüneyt'ciğim? Hayır, olamaz. Çamaşırların aloyla yıkamayın ulan! Yıkamayın ulan! Parmaktan sonra devam edeceğiz. Selamünaleyküm. <laughs>
Evet, Zeki Müren.
Zeki Müren'im değil mi ben? <laughs> Neyse, Zeki Müren de oluruz canım. <laughs> Bir demet Yasemen, aşkımın tek hatırası, bitmiyor ayrılık. Efendim teessüf ederim. Deminden beri bakıyorum. Şerif bana çok kötü bakmaya başladı. Korkmaya başladım. Can güvenliğimiz yok canım. Ne bakıyorsun lan?
Şener Şen.
Vay efendim, vay vay vay. Ulan ne gülüyorsun kırı? Ulan kayınçoya deminden beri bağırıyorum, gel diyorum, gelmiyor kavat. Ulan gelsene oğlum. Neredesin lan?
Küçük Emrah.
Ben de buraya geldim ama abi. Benim hiç yiyecek bir şeyim olmadı. Ben hiçbir şey yiyemedim. Ne yapsam bilmiyorum abi. Ben gerçekten küçük müyüm? Boyum eşek kadar oldu. Bana hala küçük Emrah diyorlar. Hmm.
Bülent Ersoy.
Ablan kurban olsun sana canım. Bir alkış alalım ama. Dilerim Tanrı'dan gülmesin yüzün, gönlüne eş olsun derdine hüzün. Bu kadar.
Erbakan.
Efendim aziz ve mümin din kardeşleri, rüyada uçmak ne demektir? Yeşil Murat'tır, kırmızı Anadolu. Kadayıfın altı daha kızarmadı. Balimi eline alıp televizyona çıkmakla icraat olmaz. Yani olup ben gelirim, baba gelir.
Murat Övünç.
Kız! Netflix! Netflix! Kız! Allah canını almasın senin. Geber!